Lafı çok uzatmadan hemen canlı yayınlarımız için Ankara'ya dönmek istiyorum. Yine yoğun bir gündemimiz var efendim. İki isim birden, deneyimli isim birden karşımızda olacak. Sevgili haber müdürümüz, Ankara Haber Müdürümüz Ahmet Sözcan stüdyoda ve Etimesgut Havalimanı'nda artık alıştığımız bir yayın biraz da. İhlas Haber Ajansı muhabiri sevgili İrfan Çalışkan bize nereye gidecek bu sefer yardımlar onu aktaracak. Ahmet günaydın.
Günaydınlar. Ben de Ankara'dan iyi yayınlar diliyorum.
Ahmetciğim çok teşekkür ediyorum. İrfan şimdi sahada. Müsaade edersen öncelikle o durumu bir alalım. Ondan sonra hemen sana döneceğiz. İrfan, bu kez bu yardım uçağının adresi neresi?
Evet, Gökhan Kayış, bu seferki uçağın yardım adresi Afganistan diyerek söze başlayalım. Koronavirüsle mücadelede model ülke haline geldi Türkiye ve ihtiyaç duyan ülkelere de koruyucu malzeme ve tıbbi ekipman gönderiyor. Türkiye ihtiyacı olan bütün ülkelere, yani ulaşabildiği bütün noktalara ulaşmaya çalışıyor. Bu çok önemli. Dünya üzerinde sayılı bir örnek diyelim. Özellikle de altını çizelim. Türkiye'nin Covid-19'da mücadeleye destek amacıyla dünya geneline dediğimiz gibi salgından etkilenen Avrupa ülkeleri de, gelişmiş Avrupa ülkeleri de başta olmak üzere yardım göndermişti. Bugün ise son olarak Afganistan'a şu an hemen arkamda görmüş olduğunuz uçak gidecek. Kameraman arkadaşım Bayram Türütü'den göstermesini hemen rica ediyorum. Bu çerçevede son olarak 15 Mayıs'ta imzalanan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Afganistan İslam Cumhuriyeti Hükümeti arasında sağlık alanında hibe yapılanmasına dair anlaşma yürürlüğe girmişti ve bu resmi gazetede yayınlanmasının hemen ardından Türk'ün eli işte Afganistan'a uzanıyor. İşte görüyorsunuz, arkadaşımdan göstermesini rica edeceğim. Bugün 7 palet burada var. O 7 palet içerisinde hemen onlardan da dilerseniz bahsedelim. Türkiye Afganistan'a 5 hasta gözlem monitörü, 10'ar ventilatör, oksijen konsantratörü, oksijen regülatörü, aspiratör, laringoskop, nebulizatör, 3 PCR cihazı, ikişer buhar sterilizatör, otoklav ve defibrilatör ile 30 bin Covid-19 tanı tespit kitinden oluşan tıbbi laboratuvar ekipmanını hibe ediyor. Tabii bunun yanı sıra 3500 kutu ilaç ve 25 bin atılabilir N95 maske ile 50 bin cerrahi ve normal maskeden oluşan hijyen malzemelerini de kapsıyor olacak bu yardım. Görüyorsunuz A400M askeri kargo uçağına paletler yükleniyor forklift yardımıyla. Sağlık Bakanlığı hazırladı tüm bu ekipmanın tamamını. Milli Savunma Bakanlığı koordinesinde gerçekleşiyor. Tabii ki tarihi şanlı zaferlerle dolu Türk Hava Kuvvetlerimizin A400M askeri uçağıyla Afganistan'a ulaşacak. Bu süreçte de bir klasik var tabii, bunu da belirtelim. Kargo paketlerinin üzerinde Bilge düşünür, büyük düşünür Hazreti Mevlana'nın sözleri de bulunuyor. O hem Türkçe hem de gideceği ülkenin dili yazıyor. Bu zamana kadar gönderilen bütün yardım malzemelerinin üzerinde o ifadeler yazdı. Ümitsizliğin ardından nice ümitler var. Karanlığın ardından nice güneşler var. Oldukça güzel ve anlamlı bir ses. Evet, yeniden hatırlatmakta fayda var. Başa alacak olursak Türkiye Afganistan'a Covid-19'la mücadele çerçevesinde yardım gönderiyor. Ankara Askeri Etimesgut Havaalanı'ndayız şu anda. O yardım malzemeleri forklift yardımıyla gördüğünüz üzere askeri kargo uçağına yükleniyor. Türkiye dünya üzerinde sayılı bir ülke haline geldi. Bu konuda, yardım konusunda ciddi adımlar atıldı bu Covid-19'la mücadele çerçevesinde. İşte bu çok önemli bir süreç diyelim. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Türkiye bu konuda her zaman başı çekti. Geçmişte olduğu gibi önümüzdeki süreçte de başı çekeceğine ifade edelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
İrfan, çok teşekkür ediyoruz. Afganistan, Mevlana'nın sözleri gidiyor. Belki bütün dünyaya gitti ama Afganistan topraklarında Mevlana onlara uzak bir isim değil. Onlar bilirler. İran coğrafyası, Asya coğrafyasında bilinen de bir isim. Onun mesajıyla oraya gidiyor olması tabii ayrıca da bir önem taşıyor. Çok teşekkür ediyoruz yayının için, verdiğin bilgiler için. Türkiye her yere bu yardımları gönderiyor efendim. Hepimiz tanıklık ettik. Amerika'ya da gitti, İngiltere'ye de gitti, Avrupa Birliği'ne de gitti, Afrika'ya gitti. Siyasi mülahazaların ötesinde neden yurtta sulh ve dünyada sulh değerlendirmesi altına alınmasın ki? Neden dünya barışına bir katkı sunmasın? Türkiye'nin böyle bir işi başlatıyor olması da mümkün değil mi? İşte.